Etmeden A B D yetkilileri öttü. Bizim çocuklar Türkiye'de yönetime el koydu. Hayırlı olsun. Hayırlı mı oldu, olmadı? Bunun kararını vericisi tarihtir. A B D emperyalizminin Türkiye'deki temsilcileri görevinin bilincinde olarak işlerini eksiksiz olarak yaptılar. on bir Eylül günü Türkiye'de kan gövdeyi götürürken on iki Eylül'de her şey birden durdu. Sonra, sonra mı demokrasi rafa kaldırıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapatıldı. Anayasa kaldırıldı. Partiler kapatıldı. Atatürk'ün kurduğu kurumlar, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu kapatıldı. Binlerce aydın, genç, gazeteci, yurtsever işkencelerden geçti. Yaşı büyütülerek çocuklar asıldı. otuz bin kişi sakıncalı olduğu için işten atıldı. dört bin öğretmenin işine son verildi. O kuşaktan olanlar bunu çok iyi bilirler. Bu konuda ciltlerce kitaplar yazıldı ve yazılacaktır. Kısacası Türkiye'nin mozaiği değişti. Geldik bugüne. Bugünkü iktidarın Türkiye'yi bölmeye yönelen terörizmin altını kazarsanız altında on iki Eylül'ü bulursunuz. Nitekim Paşa asmalı, asmayalım da besleyelim mi? O günlerin güçlü paşası nitekim hala büyüyememiş. Geçen hafta A B D Dışişleri Bakanı'nın verdiği bir demecin peşinden Türkiye'nin eyaletlere yönet-, eyaletlerle yönetilmesi yönünde bir açıklama yaptı. Rastlanın bu kadarını da pes doğrusu. Paşa artık doksanından sonra A B D'nin maşalığına mı soyundu? Bu düşünceleri Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Örgütü olarak kınıyoruz, kabul etmiyoruz. Sevgili Marmarisler, Türkiye'de oynanan oyunların farkına varalım. on altı Mayıs'ta saatlerimiz yüz yıl geriye alınacak. Tehlike, tehlikenin farkında mısınız? Cumhuriyetinize sahip çıkın. Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Sevgilerimle teşekkür ederim.